Beraber mi gidiyoruz, bekliyoruz mu, ne yapıyoruz?
Bomba atması da zor orada.
Bekliyoruz. Önce elf gözleriyle bir havaya baksın.
Kim o?
Esat.
İyi.
Bir tane bomber var.
Ben göremedim daha.
Sağ tarafta çıkıyor bomberlar. Bak sağına bak.
Tamam. Yine göremedim.
Gördün.
Hürkuş sen niye bombasız çıkıyorsun?
Abi fighter olmadı mı sıkıntı oluyor ya.
Abi bombayı yükle kalktıktan.
Ben beceremiyorum. Ben
Çünkü mesela base'e geri döndüğünde bile onu J'ye basıp geri
Yükseliyor Esat.
Bombanı yükle.
Sağında yükseğinde yakın hatta sana şu an.
Allah ikimizin de silah yok diye tahmin
Jet.
Attıktan sonra aynı özelliğine geri dönüyor mu?
Aynen.
ediyorum.
Tamam tamam zaten aldım. Ya bir de geç geliyor o yüzden. Kalkışı falan çok hantal oluyor.
Fighter'lar geldiniz mi adam?
Aynı mı abi? Aynı.
Az kaldı abi.
Bir tane bomberları var Okan abi. Ben ne yapayım bekleyeyim mi?
Ha gördüm tepede şu anda.
Bomba altı bomba.
Üstteki bomber on.
Peki ön adam tamam.
Bilmiyorum.
Geldiniz mi?
Tepeye belki.
Daha değil abi. Az kaldı.
Abi 5 kişi çıkmış. Birisi tank olmak zorunda göremiyorum.
Sana geliyor bomber.
Allah silah
C'ye gidiyor olabilir belki. Ağaçlık daha fazla ya C'de orman.
Var da olabilir o da.
Ya da o da uçak savardır belki bekliyordur.
yok. Varsa seve seve bomba.
Ya da o da uçaksa vardı. Ben dediğim var. Sıra kimde? Miraç hadi.
Bunlar uçak ya.
Efendim abi?
Ve Chica altından
Ben daha fighter'ları göremiyorum.
Uçak savar mı çıkayım ben yoksa bekleyeyim mi?
Bomber'a gidiyorum ben.
%70 ihtimal.
Çıkıyor muyum abi?
Bekleyin.
Tanklar galiba.
Bekleyin bekleyin.
Abi adamın tankları çıkmadı. Fighter'lar odaklanıyor.
Abi bunlar nasıl bana tutuyorlar ya?
Şu an önümde biri. Arado bu.
Çok bana gel.
Yok, M262.
Ben nasıl yaşadığımı hala bir tane de jet geldi.
Esad'ın arkasında F8 var.
Bizim jet.
Benim arkamda da jet var. Yaktı beni ya. Yok o F80.
Şimdi de bana dönecek, benim
Önümdeki jet siyah iz bırakıyor.
Bir tane.
Armağan. Armağan uçak savarın var mıydı?
Uçak yok.
Çık.
Evet abi.
Çık çık. İki jetimiz düştü.
base'e dönüyor.
Aa, Steam açıldı. Allah'ın belası şey.
Bir tanesi de benim buradaydı.
Ali çık.
Öldü.
Ali Doğu gelecek.
Arodo hala gidiyormuş. Arodoları öldü.
Arda öldü. Aynen.
M261 var bir tane.
İkisini aldın sen.
O iki kişi vardı.
Bizden kim var şimdi abi?
Sen varsın.
Tam var. 3 tane uçak görüyorum o yüzden.
İki uçak kaldı.
Üç tane gördüm o.
Biri çakıldı.
M261 F8 var.
Biri çakıldı. Biri de Miraç'ta
Yok pardon. Pika galiba.
Doğuyorum. Nereye abi?
aynı Ali'yi takip et.
Bizim uçak bizim havaalanında bir tane
Bak havaya doğru.
Pervaneli havadaki kalan uçak Hürkuş.
Davara çekiyorlar seni.
çok sağlam.
Oo, bir tane de Kikka var. Duman tütüyor.
Esat bu Japon'daki Type 60 tank mıydı yoksa hafif şey mi 106'lık mıydı?
Type 60 106'lığı 6.7 106'lık galiba.
Havayı kaybettik. F8'de tepemde kur dönüyor bomba atmak için. Ben dönüyorum, o dönüyor. Ben
B'ye gireyim mi abi?
gir gir.
Boşa git.
Tamam.
Bir tane binliği kaldı.
Aa, Kikka çakıldı, bir F8 kaldı.
Bıçak arayacağım diye salak.
Okan abi tam karşında. Okan abi tankına göre tam karşında. Sağında hafif kalıyor. Araziden geliyor. Arazi demişim. Ormanın içinde. Gördün mü? Azıcık daha sağ.
T44. Onun bombası kalmadı.
Emin misin?
Bir tane var. Bir tane binliği var.
Tamam.
Bana attı az önce bir tane ama.
Attı mı bir tane abi? Attıysa o zaman bitmiş olması lazım.
Bana
Okan abiye bir kere attı.
Temiz ya.
Tamam, bitmiş.
Kritiği verdim. Düş lan. Düşme. 3 tank daha var yerde. Bir kritik yedi de nereden yedi hiçbir fikrim yok.
FV 4202 bir tanesi.
Ali kımıldama, uzak dur benden. Adamın bombası bombası.
kalmadı onun ya.
Geliyor geliyor.
Yerde 3 kişisiniz. Miraç abi tek başına giriyor.
Sağda.
Oo. Tepede o. Ama göremiyorum herhalde.
Type 60 var bir tane Okan abi. Bu şey Japon 106'lı olan. 12 ölür.
Nerede bu ya?
Kanka göremezsin ya, zor.
Miraç abi kırmızının arkasında
Tamam B aldım zaten.
doldukça smoke at abi işte. Belki mouse'u tam üstünde bırakmamıştır. Zaten hızlı tamir edersiniz o.
Solda solda bak. Namlu çevir tam dur. Ha tam
Ali Miraç'a desteğe gitmemiz lazım.
tam geliyor. Miraç soldan
Miraç abi
Ben öldüm.
geçiyorsun hala.
gidiyor yandığını gel.
Ru 251, FV 42, diğeri de Type 60.
Son yangın.
Bir tanesi çok hafif target abi.
Okan abi birisi senin gittiğin taraftaki bir tepedeydi. B'ye bu taraf. Yani senin gittiğin
Ali Rıza abi sağ tarafta bak. Sağda tepede adam, dikkat et.
B'nin içinde.
Bir tanesi benim içinde.
bu 251 B'deki. A'daki de şey. T.
Sağına doğru aynen.
Sesini duyuyorum bu tepede. Sağımdaki tepede Ali.
Orada ben
Sesini duyuyorum. Hemen sağımda.
Bir yerde BKP benim öldüğüm yerde bir yerde.
Görüyor musun Ali Rıza? O değil mi?
Sağımda tepede Ali. Tam benim sağımda. Tam sağımda tepede bak. Tarayayım mı?
Tepe boş Okan'ım. Ama sen
Keptekine bak.
Kepteki vurdu beni.
Kep'teki değil. TV vurdu galiba karşıdan. Ali Zarni.
Aynen kepteki adam.
Aa,
Kep'te öldü.
Ali abi onu tararsan ölür o. Tararsan ölür.
Yok ya
Solda biraz daha solda.
Buradaki hareketlendi haber.
Arkanda arkanda arkanda. Reis.
İki tane varmış böyle.
Neyi kafa ya.
Yani doldurursa vurur iki.
Biri soluma, biri karşıma.
A'da hafif sağında. Sağda gördün sağında.
Okan'ım ikisi de şeyin içinde.
Palet motor gitti.
Bir de tam önünden geçti Okan abi. O kulübenin arkasında olması lazım.
Gör.
Solda da var.
İkisini de sıktı.
Onu aldım.
İkisini de sıktı.
O
Abi soldakini tara.
Soldaki boş attı.
Bakın abi
Onun da motoru yok.
diyor.
Okan'ım.
Yok acele etmen lazım taramak.
12.7 taretinde varsa bağlı.
Motorunu bir daha aldım. Yanıyor şu an.
Okan'ım biz gelmeden vurman lazım onu.
Söndü. Öldü.
O Type atmıştı onun dibinde.
Bitti lan. Bir şey kalmadı ki.
Ha, uçak da kaldı.
Şey var. Vardı.
Uçağı da vurdum ya, ben vurdum onu da. Kritik verdim dedim düştü.
Daha ne olsun.
Abi 4 tank 2 uçak.
O adam ya. Takımı bitirmiş.
Helal.
Ben biraz daha sol açıktan gitseydim o kadar sıkıntıya girmezdin sen de.
Ya ben soldakini